Özdemir. Ne yapıyorsun anneciğim? Mamanı aldın mı? Aferin benim oğluma. Neler aldı? Dondurma aldı. Anneni verir misin bir tane?
Teyze bir gel bir bak.
Büşra Naz, yemek ister misin?
Hı?
Yemek ister misin? Al bakalım, bu da senin için. Evet, Özdemir'le markette geziyoruz. Büşra Naz, sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Buralara bakıyorum işte.
He. Neler almak istersin mesela?
Ben mi?
Evet.
Bakayım.
Bak bakalım.
Mesela şundan almak isterim.
Ha, bak bak bak, teyzen ne yapıyor? Bir git bakalım.
Allah için.
Aa, çok yakıştı Büşra Naz. Bir de diğerini dene. Çok güzelmiş. Özdemir. Bir bakayım Özdemir'e yakışacak mı? Bakayım. Aa, Özdemir'e büyük geldi bu. Olmaz sanırım.
Ama bak bu da var. Poşetli poşet.
Bakalım. Başka ne var? Evet, geziyoruz. Büşra Naz. Yürü, kenardan geç. Geç, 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 geç.
Ben mat ya aşırı diyor.
Ne istiyorsun Özdemir? Tamam, alırız sana. Biraz bekle bakalım. Ne istiyorsun? Meyveli yoğurt mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Tamam, alacağım sana. Bir gel bakalım. Bakalım. Bunu alayım mı sana? Gel. Bak buradaki çok güzel. İstemiyor musun? Hangisini istiyorsun acaba? Küçük kola alalım sana. Al sen kola. Güzel mi? Tamam, beğendin. Sen gidelim. Büşra Naz nerede? Gel bakalım. Aa, Büşra Naz kayboldu. Büşra Naz. Nerede Büşra Naz Özdemir? Kayboldu. Bakayım ne? Bakalım nerede Büşra? Aa, buradaymış. Büşra Naz, sen ne yapıyorsun?
Burada.
Bu ne acaba?
Bunlar böyle orada bir şeydir. Bunlar da böyle kebap gibi diye bir tane
Hı, aç.
şey yani.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Hadi Büşra Naz. Özdemir de kolasını aldı. Aa, çok güzel kitaplar varmış.
Evet. Boyama kitaplar. Bak Özdemir'e bu uygun ha.
Uygun da Özdemir boyamıyor ki.
Boyamıyor mu?
Yok. Hadi gidelim Büşra Naz. Yürü. Hadi yürüyün, gidiyoruz. Tamam. Tamam, ben sana alacağım. Bak Özdemir ağlıyor Büşra Naz. Tamam, ben alacağım sana, alacağım, gel. Gel.